Arkadaşlar merhaba. Aracımız iki bin yirmi model e, Ford Puma Style paket bu aracımız. Aracımızı şöyle gösterelim. Aracımızın orijinal ekranına geri görüş kamerası yaptık ve gizli özelliklerimizi aktif ettik. Onlardan bahsedeceğim. Şöyle geri görüş kameramızı nasıl bir kamera gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi bagaj açma butonu kamera olarak değişiyor arkadaşlar. Bu şekilde e, aracımızın içine geçerek e, kameramızın nasıl olduğunu görelim. Aracımızın ekranını da gösterelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi cam gibi net bir şekilde göstermektedir. Bu çizgilerimiz aracımız sağa sola gittiğinde hareket etmektedir arkadaşlar. Aracımıza ayrıca e, yine ekranımızda video oynatma ve gizli özelliklerimiz olan alarm, kapıları kilitleme ve korna bildirim, otomatik kapı kilitleme, e, sağa sola dönüşlerde sislerin yanması gibi özelliklerimizi de aktif ettik arkadaşlar. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak e, destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz tekrar. İyi günler dileriz arkadaşlar.